Nazlıyerebasmaz Elazığ'ın Ağın ilçesinde. Benim hikayemde bu sefer bir kadının memleketini nasıl değiştirebileceğini anlatıyor ve işte size iyi haber.
Üretiyoruz, kendimize güveniyoruz. Kooperatif olunca tabii daha kendimize güvenimiz arttı.
İlk başladığımız zamanlarda vergilerimizi falan kendi cebimizden öderdik. 5-6 aydır artık kazandığımız parayla vergilerimizi ödüyoruz.
Kurulalı bir yıl bile olmadan vergilerini ödemeye başladılar, bina satın aldılar, içini yaptırdılar ve para kazanıyorlar. Bu kazanımı onlara bakanlık vermedi, kendi emekleri. Elazığ Ağınlı kadınlar doğru politikalar uygulandığında kazanılabileceğini yıllarca Ankara'da zabıt katipliği yapan Samiye Genç'in kooperatif fikriyle gördüler.
Çok iyi oluyor yani hanımlar bir gelir elde ediyorlar.
Samiye Genç emekli oldu ve memleketine döndü. Bir hayali vardı. İlçesindeki kadınları örgütledi. 29 Ekim 2019'da yani Cumhuriyet Bayramı'nda Ağın Kadınları Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'ni kurdu.
Atatürk'ün sayesinde, Cumhuriyet'in sayesinde biz şimdi bugün bu ağında özgürce üretiyoruz, özgürce para kazanıyoruz ve kadınlarımıza özgüven sağlıyoruz. Çok güzel bir şey oldu.
Leblebi yapıyoruz. Ağınımızın yöresel ürünü. Bunun özelliği kumda dans etmesi. Daha çok özelliği ateşte. Doğal bizim kendi buna ait öz kumumuz var. Onun şeyiyle daha lezzetli oluyor.
Fatma Hanım hem hava sıcak hem ateş sıcak hem yüzünüzde maske ama yine de keyfiniz yerinde.
Evet, çok sıcak. <laughs> Evet. Çok zor, evet. Zevk alarak yapıyoruz.
Kara kazanların başında kadınlar sıra sıra dizilip iplerle asılan cevizleri sarmak için bulamaç kaynatıyorlar bazen. Bazen de başka bir yöresel lezzet. En doğal haliyle mevsimine göre. En gencinden en tecrübelisine hepsi elinden geleni yapıyor. Yaptıkları işi seviyor, o sevgiyi de her ürüne katıyorlar.
73 yaşındayım, çalışıyorum.
63 yaşındayım. Beyin olarak 18 yaşında hissediyorum kendimi.
Nasıl oluyor bu iş?
Bu işleri seviyorum. Enerji doluyum.
Canım benim gerçekten Ağa'nın toprağından galiba. İnsanlar çok sevecenlidir. Hoş sohbetli, arkadaş ortamımız çok güzel.
Şarkıyla, türküyle, hoş sohbetle, neşeyle çalışıyor Ağınlı kadınlar. Çalışırken de diğer yandan daha kooperatif kurulalı bir yıl bile olmamasına rağmen kat ettikleri mesafeye kendileri bile hayret ediyorlar.
Zaten üreten kadınlardı ama pazar bulmakta güçlük çekiyorlardı. Belli bir merkezleri yoktu. Biz bu merkezi oluşturduk.
İçlerindeki çalışma azmi gün geçtikçe büyütüyor Ağınlı kadınları. Ama Samiye Genç'in bir hedefi daha var.
Ağındaki bütün kadınların sigortalı olmasını istiyorum ben. Çalıştıklarını paraya dönüştürebilsinler. Kendilerine özgüvenleri olsun. Hedefimiz bu.